Şu an Tokat Novada'dayız. Tokat Novada. Gördüğünüz gibi incin top oynuyor. Mağazanın büyük kısmı kapalı. Yemek yerlerinde gene üç beş tane yemek yiyen insan var. Her yer kapalı. Boş yani. Ölü toprağa serpilmiş. Mavi kapalı. Saat şu an dört civarları falan. Tokat bu konuda gerçekten iyi reaksiyon vermiş. Sokaklar da boş. Ben niye dışarıdayım? Para çekmem lazım. Yani evinde ihtiyaçları var. Mecbur çıkıyorum. Bu şekilde zaten çıkan insanlar da işlerini halledip dönüyorlar. Bu kapalı. L C Waikiki kapalı. Turkcell açık. Çalışanlar ne yaptılar acaba? Şimdi buralar kapalı olunca gördüğünüz gibi Turkcell çalışıyor. Filo. Bu da kapalı. Helal olsun lan. Aferin lan size. Çalışanlar da mağdur etmediyseniz süper. Ay Yıldız, Altın Yıldız, İpek Yol, Lotto açık. Aşağıda bir parfümcü var açık. Koton kapalı. Sinema kapalı. Burası kapalı. Yani burası normalde genelde kalabalık oluyor. O kadar sakin değil ama bugün bu şekilde. Yemek yeme yerlerinin çoğu açık. Ama insan yok. Burası da kapalı. Neymiş bu? Pidem. Gördüğünüz gibi boş. Tek tük insanlar var. Neyse. Yuppi de kapalı. Yuppi. Ebebek kapalı. Şimdi mesela böyle durumlarda ne yapıyorlar? Çalışanlara izin veriyorlar. Ama ücret de ödemiyorlar. Ne oluyor? Aileler mağdur oluyor. İnsanlar mağdur oluyor. Bazıları ödüyordur belki ama büyük bir çoğunluğu ücret ödemiyor.
Yürümeye devam edelim. Vay be. Demek bu hale geldi. Hatem Saykı kapalı. Zaten gelmeyin, dışarı çıkmayın gerçekten. Sıkıntı büyük yani. Özellikle yaşlılar çıkmasınlar. Problem olabilir. Ne olur? Yaşları götürüyor yani, biliyorsunuz. Zatürre çeviriyor. Bu sefer sıkıntı. Mesela Lescon açık. Collins kapalı. Aferin Collins. Bay Türkmen açık. Takıştır kapalı. Satış yapıyorlar mı acaba bugün de? Teknosa Ekstra açık. Bunda şirketin hisseleri bayağı düştü. Duman oldu neredeyse. yüzde elliden fazla kayıp var. Migros açık tabi, açık olacak. Gönül Saat açık. Şu Migros'a da bakalım. Linens açık. Şahane açık. Boş açık. Migros'tan Migros'ta. Vodafone açık. Maskeli dolaşıyor herkes Tokat'ta. Maske takanlar var, eldiven takanlar var. Gratis açık. Lotto açık. Gerçekten ciddi ciddi herkes eldiven, maske kullanıyor. Çoğu kişi kullanıyor yani. Atasun Optik açık. Tekzen sonda açık. Ya bu telekom iletişim yerleri açık çünkü açık olmak zorunda. İletişim hakkı, iletişim özgürlüğü, hat alacak olan vardır, hatta kapanan vardır. Durum bu arkadaşlar. Novada'da durum bu. Yaşlı pek sokakta görmedim. Var üç beş tane. Ama genelde gençler dolaşıyor. Bir iki yaşlı gördüm bayağı. Onlar da maskeliydi. Yürüyerek seyahat ediyorlardı. Baston'a çıkmadım. Koko. Koko kapalı.
Burada kapalı. Burada bir önlem alınmamış. Yani gelene bir kolonya tutabilirlerdi. En azından. Kolonya videomuz var, incelememiz. Dedex elli beş kanalında. Adidas açık. Oradan da bakabilirsiniz kolonyalara. Güzel inceleme yaptık. İzleyebilirsiniz orada. Karaca. Kapalı. Adidas'la top oynuyorlar. Bakın hiçbir şey yok yani. Bir kolonya tutar insan ya. Heh. Bu şekilde arkadaşlar. Gelenler var ama akşama doğru belki yoğunluk artabilir. Bilmiyorum, bakacağız. Bakmayacağız gerçi, ben bir daha gelmem. Burası da Royal Teras. Şehir boş. Tokat şehri. Yani normal kalabalığından az sayı. Bakın yaşlılar. Bayağı az yani. yüzde yirmili yani normalde yüzde yüz diye hesaplarım çıkanları mesela sayı. Bunun şu an yüzde yirmisi sokakta ve alışveriş merkezi olarak bakarsak yüzde onlarda falan. Buralar falan boş. Çoğu yer kapalı zaten. Yani yemek yeme yerleri falan filan çoğu kapalı. Olanlar da yani internetten bakabilirsiniz, Google'dan yazıyorlar açık kapalı diye. Bir şey yiyeceksiniz falan şey yapabilirsiniz. Ya burada da var işte. Porsche mu bu? Porsche burada da var. Tokat ama var. Şöyle gösterelim. Novada'mızın arka tarafı. Buralar zaten boş oluyordu genelde. Yani on on beş kişi yürüyor oluyordu. Ama şu kısım kalabalıktı yani. Dolu olurdu her zaman. Çoğu zaman dolu değil. Şu an içeride tek tük insanlar var. Hava bugün kar yağdı buraya. Soğuktu biraz. Sonra birden ısındı. Karlar eridi. Fakat yani bir hafif bir ayaz havası var. Yok diyemeyeceğim. Yani şehir merkezi değil burası. Ben şimdi şehir merkezinden geldim. Orada da yoktu insan. Araçlar var. Yani trafik eskisi kadar olmasa var yani. Fakat insan sayısı çok az. Herkes evinde. Biz de evimizde oturuyoruz. Alışverişimizi de zaten Migros üzerinden, internetten aldık. Yani eve getirecekler. Çünkü yani durum kötü biliyorsunuz korona olayını. Arkadaşlar dikkat edin. Bakın bu işin şakası yok. Neden yok? Şimdi öldürüyor yani. Sevdiklerinizi falan kaybedersiniz. Allah korusun. E bir de yani bu şeylere tedbirlerinizi alın. Mesela bankamatikten para çekiyorsunuz. Kaç kişi oraya elini değiyor. Yani eldiven kullanabilirsiniz. Bu non-steril eldivenler var. Onları kullanabilirsiniz. Ya da bankamatiği kullandıktan sonra ne yapın? Ellerinizi yıkayın.
Kolonya getirin yanınıza, kolonya sürün elinize. Bankamatik kullandıktan sonra ellerinizi yüzünüze temas ettirmeyin. Değmesin yüzünüze elleriniz. Bu şekilde anlatacaklarım. Yani görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videomuzda görüşmek üzere.